Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zaman saatinin komutlarını vereceğim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bakın arkadaşlar, burada kendim ürettiğim bazı modlar var. Bakın, By Bobby 1545 145, bunlar kendim ürettiğim bazı modlar. Ama arkadaşlar, bu modları şimdi göstermeyeceğim. Bu modları göstermemi istiyorsanız videoma like ve abone olmayı unutmayın ve yorum yazın. Evet, bugün size zaman saatinin komutlarını vereceğim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, tekrardan size teşekkür ederim. 1.500 abone olmuşuz. Gerçekten çok iyi bir dostunuz. Size gerçekten çok seviyorum. Neyse, <laughs> hemen girelim arkadaşlar. Girmeden önce bir örsümüzü koyalım arkadaşlar. Neden örsü koyduk? Şimdi bu saatimiz arkadaşlar artık ismi Time Clock. Aynen öyle kardeşim. Aynen. Tamam. Artık bunun ismi Time Clock arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar komut bloğumuza girebiliriz. Evet. İlk kodumuz arkadaşlar bu. Evet. İşte herkesin beklediği komut. Bu komut sayesinde arkadaşlar zaman yani duracak arkadaşlar. Hemen. Ama arkadaşlar bunun türünü arkadaşlar 3 yapacağız. Tamam. Şimdi koyuyorum. Ve basıyorum. Şu an zaman durmadı. Ama zaman saati aldığım anda duracak. Evet. Bunu şöyle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu 0 yapın. Bak şimdi izleyin. Evet. Şu an zaman durdu arkadaşlar. Bakın. Slime yukarıda kaldı. İnek durdu. Her şey durdu arkadaşlar şu an. Basıyorum. Zaman başladı. Hatta bir NPC çağıralım hemen. Summon NPC. Evet, gördüğünüz bir NPC. Ve arkadaşlar NPC dondu. Gördüğünüz gibi. NPC doldu. Ve tekrar kapatıyorum. Evet, bu kod böyleydi. Şimdi arkadaşlar ikinci kodumuza geçelim. İkinci kodumuz arkadaşlar zamanı çok fena yavaşlatma. Pardon, yavaşlatma değil. Baktığın kişi yavaşlatma arkadaşlar. Hemen buraya bir şey koyalım mesela. Ne koyalım? Piglin koyalım arkadaşlar. Piglin klasik artık. Tamam. Piglin'i şöyle şu mesafeden koyalım. Bastım. Şu an Piglin aşırı yavaş arkadaşlar. Hareket bile edemiyor. Allah, bize yakalandık. Bakın arkadaşlar, Piglin böyle oldu ama şu an çok kötü durumdayız. Durun, bekleyin. Düzelteceğim, düzelteceğim, düzelteceğim. Sakin olun arkadaşlar, sakin olun. Bu durumdan çıkacağız, merak etmeyin de.
Biraz komuttan uzaklaşmam gerekiyor. Sonra süt içeceğim arkadaşlar, merak etmeyin, şu an çok kötü duruyor biliyorum. Zamanı çok yani baktım kişi yavaşlatıyordu. Yanlışlıkla ben de çok dibine girdiğim için ben yavaşladım. Hemen bir süt almam lazım. Şuraya yazıyorum hemen. Give. Hemen yazalım, bir süt alalım. Allah. Arkadaşlar bekleyin bekleyin, tamam sakin. Give QS Mink Buçuk. Tamam. Sütümüzü aldık, içelim. Oh. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Dünyadaki en kısa video oldu ama arkadaşlar, yani zaman saatinin komutları bu kadardı. Videoma like ve abone olmayı unutmayın. O gösterdiğim kendi yapımı modları da göstereceğim, merak etmeyin. Ama arkadaşlar yoruma yazın göstereyim. Gördüğünüz time clock yaptık arkadaşlar. Artık arkadaşlar bu komut sayesinde zaman durdurabileceğiz. Çok güzel. Evet. Arkadaşlar başka hangi komutlar gelsin söyleyeyim. Her komutu çekeceğim. Ve arkadaşlar kafam karıştığı zaman anket yapıyorum. Çünkü bazıları çok fena komut istiyor mesela. Ne bileyim devdir, Bobby'dir. Kafam karışıyor, anket yapıyorum. Hangisi daha çok puan olursa onunla video çekiyorum. Yani o komut videosu çekiyorum. Evet. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.